DEM Parti iki Ağustos'ta yapmış olduğu açıklamada Kızıltepe Belediye Eş Başkanı hakkında soruşturma başlattığını açıklamıştı. Hatta açıklamasında DEM Parti şu ifadeleri kullanmıştı. Kızıltepe Belediye Eş Başkanımız Zeyni İpek'e dair Demokratik Yerel Yönetimler Kurulumuza ulaşan şikayet ve belgelerden partimizin program, ilke ve ahlaki değerlerine aykırı davranışlarda bulunduğu tespit edilmiştir. Bu nedenle kendisiyle ilgili disiplin soruşturması başlatılmıştır. Kısa sürede sonuçlandırılacak olan disiplin soruşturmasının sonuçları kamuoyu ile ayrıca paylaşılacaktır. DEM Parti'nin bu açıklamasından yaklaşık altı gün sonra, yani bugün DEM Parti'nin Kızıltepe Belediye Eş Başkanı Zeyni İpek yazılı bir açıklama yaparak DEM Parti'den istifa ettiğini duyurdu ve yazılı açıklamasında şu açıklamalarda bulundu. Değerli Kızıltepe halkı, bildiğiniz üzere benim üzerimden oluşturulan kirli bir komplo ile kamuoyunu meşgul eden art niyetli bir durum yaşandı. Benim üzerimden partimi de hedef alan bu kumpasın partimize zarar vermemesi adına üyesi olduğum Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi'nden istifa ettiğimi açıklıyorum. Belediye başkanlığı seçim sürecinde Zeyni İpek olarak Kızıltepe halkına hak ettiği iyi bir kent ve iyi bir sosyal yaşam adına verdiğim sözlerin sorumluluğunu da yerine getirmem için ve getirmem icap ettiği için bağımsız bir belediye başkanı olarak hizmet etmeye devam edeceğimi açıklıyorum. Şehrimizin daha öncelikli ve daha hayati sorunlarına birlikte çözüm arayacağımız bu süreçte hepinizin sunacağı destekle güzel bir Kızıltepe yaratacağımızı umut ediyorum. Kamuoyuna saygıyla arz ediyorum diye Zeyni İpek, e, DEM Parti'nin belediye eş başkanı, Kızıltepe Belediye Eş Başkanı partisinden istifa ettiğini duyurdu. E, tabii şunu söylemek bir kez daha gerekiyor. Bir belediye başkanı eğer ki partisinden istifa edecekse Allah belediye başkanlığından da istifa etmeli. Çünkü ya Kızıltepe gibi bir noktada hiç kimse şahıslara değil partisine oy verdiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama yine DEM Partili bir belediye başkanının ya soruşturmayla ya da soruşturmasız bir şekilde DEM Parti'den istifa ettiğini otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra bir kez daha görmüş olduk. Şöyle toparlamak adına söyleyeyim, biliyorsunuz ki önce Batma, şey Urfa'nın Birecik ilçesinde bir belediye başkanı istifa etmişti DEM Parti'den. Hatta bayağı olaylar yaşanmıştı. Sonra Batman'da bir belde belediye başkanı istifa etmişti. Şimdi de Kızıltepe Belediye Eş Başkanı DEM Parti tarafından başlatılan soruşturma, soruşturma nedeniyle partisinden istifa ettiğini hep beraber öğrenmiş olduk. Tabii sorun nedir, ne şekilde ilerlemiş ya da e, hangi belgeler var DEM Parti'nin elinde, buna dair herhangi bir bilgi yok. Henüz DEM Parti resmi bir açıklama yapmadı ama belediye başkanlarına bir kez daha az önce ifade ettiğim gibi şunu hatırlatmak gerekiyor. Hangi partiden hangi e, Yani siyasi düşüncelerin olursa olsun. Yani gerçekten partiniz aracılığıyla seçilmişseniz belediye başkanlık makamından da istifa etmeniz gerekiyor. Çünkü halk sizlerin şahsına değil partilerine oy verdi ve partilerine güvenerek sizleri belediye başkanı seçti. Haliyle insanların aklıyla alay etmeyin. Ortada bir şikayet, halktan gelen yoğun bir şikayet varsa belediye başkanlığından istifa edin ve belediye meclisi yeni bir başkan vekili seçsin kendisine diye düşünüyorum ben. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz bilemiyorum. Lütfen yorumlarda da yazmayı unutmayın diyerek burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bu gelişmeyle de burada noktalamış olalım.